Videomuzda sizlere ne T P M'e sahip, ne Secure Boot'a sahip, tabi bazı cihazlarda da U E F I bile olmuyor. Bu üç özelliklerden cihaz birine sahip değilse Windows on biri çalıştıramıyor. Ve bu videoda sizlere bu saydığım özellikler olmadan Windows on biri nasıl resmi yolla kurabileceğinizi göstereceğim. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Şimdi buradan bildiğimiz gibi dilimizi, bölgemizi falan seçiyoruz. Ben şimdi işte klavyem Turkish Q, bunlar tamamen size kalmış. Ondan sonra install now veya şimdi kur diyelim. Kurulum başladı mesajını verdikten sonra karşımıza lisans anahtarı bölümü açılacak. Şimdi herhangi bir lisansım olmadığı için lisans girmeye gerek yok. Zaten sonra etkinleştireceğim ben bunu. Dolayısıyla lisansım yok, ürün anahtarım yok deyip atlayalım. Şimdi buradan kurmak istediğiniz Windows Edition'ını seçiyorsunuz. Ben Windows on bir Home yüklemek istiyorum. Bunda RAM düşük şu anda, dört gigabayt olduğu için RAM'e fazla yüklenmesin diye Home, Home kuracağım. Derken bu hatayla karşılaştınız ve bu videoda size bu hatayı nasıl atlayacağınızı göstereceğim. Bu videodan sonra bu bilgisayar Windows on biri çalıştıramaz hatası kalkmış olacak. Şimdi hemen şöyle bir geri gelelim. Sonra Shift ve F on tuşları kullanarak komut sistemini açalım. Sources bölümüne regedit yazacağız. Regedit bir nevi kayıt defteri oluyor. Bizi kayıt defterine atacak. Evet, kayıt defteri ek-, ekranında açıldı karşımızda. Şimdi buradan H K Local Machine bölümüne geliyoruz. Sonra System, Setup, sonra buradan yeni oluşturacağız. Yeni bir anahtar oluşturacağız ve buna labconfig adını vereceğiz. Sonrasında buraya üç tane şey ekleyeceğiz. Gerçi sizin sistem gereksiniminiz karşılasa bile bundan dolayı bloke edebilir. Dolayısıyla şimdi hepsi Word otuz iki bit değerinde olacak. Ve buraya birinciye bypass T P M check yazıyoruz. Sonra bunun üstüne çift tıklayıp bunu bir yapıp aktifleştireceğiz. On altı olacak üstteki seçenek. Tamam. Bypass T P M check aktifleşti. Tekrardan bir otuz iki bit değerinde oluşturuyoruz. Burada bu sefer de bypass Secure Boot check yazıyoruz. Bunu da bir yapıp tamam diyoruz. Sonra tekrardan da bir otuz iki bit value oluşturuyoruz ve bypass RAM check diyoruz.
Aynı şekilde bunu da bir yapıyoruz. Ve sonra kayıt, izlen-, kayıt defterini kapatıyoruz. İsterseniz bunu da komut ekranında kapatabilirsiniz. Şimdi aynı şekilde işte ürün anahtarım yoktu vesaire vesaire. Hatta mesela Home'u geçtim, Pro deneyelim. İşte görmüş olduğunuz gibi artık çalışıyor Windows'umuz. Yani kısacası artık ne T P M gereksinimi, ne Secure Boot gereksinimi, ne RAM gereksinimi karşılamayan, ne de depolama gereksinimi karşılamayan bir bilgisayarınıza Windows on biri kurabileceksiniz. Şöyle ben Pro'yu seçeceğim bu sefer. Şimdi lisans kabul ediyoruz. Şimdi karşımıza iki tane seçenek çıkıyor. Bu bildiğimiz klasik, bütün Windows kurulumu yapanların bildiği şey. Yükselt seçeneği bütün, e, dosyaları vesaire koruyarak günceller. Özel ise işte disk drive'larını siz seçiyorsunuz. Fakat burada upgrade diye bir seçenek uyumsuz, uyumluluk hatası veriyor. Bu zaten hep çalışmıyor. Bunu direkt Windows üzerinden çalıştırmanız gerekiyor. Özel deyip biz tamamen komple diski uçuracağız.
Şöyle sil diyelim. Tekrardan silelim.
Sil. Ve geriye tek bir bölüntü kalıyor. Olabilecek en yüksek, e, E F I bölümünü ayırdık. Ve şimdi şu M S R Reserved'ın U E F I ile kuruyorsanız belirlemesi gerekiyor. Bu bilgisayar gerçi on bir yıllık olsa bile U E F I teknolojisini de, de destekliyor. BIOS'ta U E F I ayarı var. Hatta Hackintosh videomda <clears throat> görmüşsünüzdür. Bu bilgisayarda U E F I ayarı var. Dolayısıyla ben bunu U E F I bir şekilde kuracağım. U E F I sistemin daha hızlı uykuya dalmasını, daha hızlı boot etmesini vesaire vesaire takviyede bulunuyor bir nevi. Hem bu bilgisayara Legacy BIOS'ta Windows kurduğumda bazen donduğunu fark ediyordum. U E F I kurunca bu, bu problem ortadan kalkmış oluyor. Şimdi kuracağımız diski seçip ileri diyoruz ve kurulum başladı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve bu gibi video, bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki kırmızı abone ol tuşuna basarak ve bildirimleri açarak, tabi o tercihe bağlı, son videolarımdan ve yeni paylaştığım videolardan haberdar olabileceksiniz. Size başarılar diliyorum bu kurulumda. Görüşmek üzere.